Oyuncular uzaklaştı. Dönen top Salih. Salih'in ortası geldi. Orada Caner çevirirse tehlikeli olabilir. Caner çevirdi. Vuralım. Vuramıyor. Ali Akburç vuramıyor. Ali Akburç'un müdahalesi faulle noktalanıyor sevgili dinleyiciler. Halbuki biz orada biraz daha dikkatli oluversek golü bulmamız işten bile değildi. Ama şu ana kadar gol yollarında başarılı olamadık. İlk yarının bitimine sevgili spor severler yine belirtelim. Yine açıklayalım sizlere. Balıkesirspor Körfez Belediyespor karşılaşması 0-0 devam ediyor. Arkadaşlarımız bu net yayınlarının sizlere ulaşması için çaba harcıyorlar.
Haydi haydi!
Bakalım neler olacak 90 dakika bitimde, bunu hep birlikte göreceğiz. Maçın orta hakemi oyunu inşallah çığırından çıkartmaz. Gelişen bir Balıkesirspor.